Selam değerli kardeşlerim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, Allah Allah, Allahu Ekber. Bismillah, Allah Allah, Allahu Ekber. Destur Allah, eyvallah. Hu dost, alemden Rabbi Yüce Allah'a hamdolsun. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Kardeşlerimiz bugün 6 Haziran Pazartesi günü, 6. ayın 6'sı 2022. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın çıkış yeriyle ilgili konuşacağım kardeşlerim. Çünkü bazı kardeşlerimiz yanlış anlıyor. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın çıkış yeri Ankara'dır. Bazı kardeşlerimiz de hadisten okuyor. Mekke'den çıkacak diye düşünüyor. Bunları da görmekteyiz. Görüyoruz kardeşler. Mekke'den çıkacak diye bekleyenler de var. Buradaki çıkış yeri Ankara'dır. İlk çıkış yerini söylüyorum. Bunu da doğru anlayalım. Evden ayağa kalktığı zaman, o evden çıktığı vakit orası neresi olacaktır? İlk evden çıktığı vakit, ayağa kalktığı vakit. O ilk çıkıştır. O ilk çıkışı anlatıyorum. Ankara'dan çıkacak diye. O yüzden doğru anlayalım kardeşlerim. Daha sonra Mekke'den de çıkacaktır. O da gerçekleşecektir. Biliyorsunuz Peygamberimiz Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın cübbesi, sarığı, kılıcı yanında olacaktır. Mekke'den. Mekke'den çıkacaktır. Buradaki çıkış farklıdır. Ankara'dan çıkacaktır. Bazı kardeşlerimiz de bu ayrıntıyı doğru anlasın. Ankara'dan çıkacak, daha sonra Mekke'ye gidecek, oradan çıkacaktır. Orada görenler olacaktır. O huruç gününü insanlar görecektir. Bazı insanlar şöyle anlamaz. Ankara'dan çıkacak, bu kadar. Böyle değil kardeş. Bunun devamı var. Ankara'dan çıkacak dediğim, evden ayağa kalkacağı zaman, o gün kalktığı vakit, çıktığı vakit, evden çıktığı vakit, o şehir Ankara'dır.
Ankara'dan öyle çıkacaktır. Daha sonra Mekke'ye gidecektir. O gün 313'lerde orada olacaklardır. Mekke'de, Kabe'de. Onlar da orada olacak. Oradan da çıkacak. O yüzden kardeşlerimiz düşünmek gerekir, akletmek gerekir. Buradaki çıkış yeri böyledir. İlk başta önce Ankara'dan çıkacak. Kutsal emanetlerle, kılıçla 313'ler orada olacak. Ankara'da bir yerde çıkacak. Böyle değil kardeşim. Çıkacak dediğim yer ilk ayağa kalktığı vakit. O konusunu anlatıyorum. İlk başta. Daha sonra o şehirden, Ankara'dan çıkacak. Daha sonra Mekke'ye doğru gidecek. Orada cübbeyi giyecek. Kılıcı eline alacak. Uyarısını yapacak. Uyaracak. Konuşmasını yapacak. Mekke'de insanlar görecek. 313'ler görecek. Yüce Allah'ın izniyle. Vakit az kaldı. Ankara'dan çıkacak derken böyle çıkışı da Ankara'dan çıkacak diye beklemeyin. Mekke'den çıkacaktır. Ama ilk çıkış yeri Ankara'dır. İlk çıkış yerini anlattım. Onun devamı var. Ankara'dan çıktıktan sonra Mekke'ye gidecek. Kabe'de 313'ler de orada olacak. Konuşmasını yapacaktır İmam Mehdi Aleyhisselam. 12. İmam Hz. Mehdi Aleyhisselam. Bazı kardeşlerimiz bu videoyu izledikten sonra daha iyi anlayacaklardır. Bazı kardeşlerimiz araştırıyor. Onlar bilirler, anlarlar.
İlk çıkış yeri Kara denilen yer Ankara'dır. Daha sonra Mekke'de çıkması daha sonradır. Ama zaman aralığı azdır. Ankara'da ayağa kalktıktan sonra, çıktıktan sonra arasındaki zaman azdır. Mekke'deki çıkacak zamanına azdır. Öyle uzun bir zaman değildir. Ayağa kalktıktan sonra artık Mekke'ye doğru gidecektir. Arasında fazla zaman yoktur. Ankara'dan çıktıktan sonra oraya gidecektir. Mekke'ye gidecektir. Oradan da huruç ettiği vakit, çıktığı vakit insanlar görecektir. Oradan çıktığı zaman, hani hocam Ankara'dan çıkacaktı, siz Ankara'dan demiştiniz ama Mekke'den çıktı, nasıl olacak diye de soru sormayın. Burada açıkladım. İlk çıkış yerini anlatıyorum. Ankara'dan çıkacak diye. Ayağa kalktığı vakit, evden çıktığı vakit o şehir Ankara. Ankara olacaktır. Daha sonra Mekke'ye gidecek. Bunu da iyi anlayalım güzel kardeşlerim. Devamı var. Ankara'dan çıktıktan sonra Mekke'ye gidecek. O yüzden kardeşlerim bunu da belirteyim de daha iyi anlayın. Bazı kardeşlerimiz huruc konusunu karıştırıyor. Nidanın edildiği, sır açığa çıktığı vakit göreve başlar. Tam olarak göreve başlar. O gün insanlar görür. Mekke'de, Kabe'de görürler. O huruc etmesidir. Huruç odur. Zuhur ayrı. Zuhur doğumudur. 1981'de zuhur etti zaten. 1981'de zuhur etmiştir. Hz. Mehdi Aleyhisselam 12. İmam.
Hurucu bekleniliyordu. Huruç da az kalmıştır. Yüce Rabbimin izniyle vakit az kalmıştır. Huruç da edecektir. Yüce Allah'ın vaadidir. Yüce Allah nurunu tamamlayacaktır. Yüce Allah galiptir, zafer sahibidir. Hurucu bekleniliyordu. Huruç edecektir. Huruçla zuhuru da karıştırmayın. Hurucu bekleniliyor. Bazı kardeşlerimiz diyebilir zuhur, huruç. İkisini de söyleyebilir miyiz diye. Söyleyenler var. Hurucu bekliyor insanlar. Bunlar da var ayrıca. Böyle çıkış yeriyle ilgili bekleyenler farklı farklı. Birilerini bazılarının Mehdi olduğunu söylüyor. Onlara inananlar var. Çıkış yerleri ilgili farklı yerlerden çıkacak diye bekleyenler var. Mekke'den de çıkacak kardeşim. Ama buradaki ilk çıkış yeri Ankara'dır. Bazı insanlar o gün gördüğü vakit Mekke'de, Kabe'de konuşacağı vakit nereden bilsin? Direkt Mekke'den çıktı sanır. O ülkeden çıktı sanır. Öyle sanır. Ama ilk çıkış yeri neresi? Nereden bilsin? Araştırmıyorsa bilemez. Sadece o oradan çıktı sanacak. O yüzden bunu da anlatayım da kardeşlerim. İlk çıkış yeri Ankara, daha sonra ayağa kalktıktan sonra fazla zaman geçmeden Mekke'de, Kabe'de çıkacaktır. İnsanlar görecektir. O soruyu da cevapladım kardeşlerim. Mekke'den çıktığı vakit hani hocam Ankara'dan çıkacaktı diye söylemeyin. İlk çıkış yerini Ankara diyorum. Ayağa kalktığı zaman, gideceği zaman o şehir Ankara'dır. Ankara'dan gidecektir Mekke'ye.
Mekke'den de çıkacaktır. Yüce Rabbimin izniyle. Çıkış yerini açık net anlattım kardeşlerim. İlk çıkış yeri Ankara. Mekke'den de çıkacaktır. O da doğru. O daha sonraki zamanı. Arasında zaman var. İkisinin arasında. Fazla zaman da yok. Oradan da çıkacaktır. Konuşmasını yapacaktır. 313'lerde orada olacaktır kardeşlerim. Diyeceklerim bu kadar kardeşlerim. Saygılar.